Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ukulele ile çalabileceğiniz üç tane türkü göstereceğim. Bu türküler genellikle benim gibi kalın bir sese sahip olan, herkesin rahatlıkla söyleyebileceği türküler. Bu tonları rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Ben çünkü alto bir sese sahibim, kalın bir sese sahibim. Siz de benim gibi bir sese sahipseniz rahatlıkla söyleyebilirsiniz. O zaman hemen başlayalım. Kullanacağımız akorları hemen göstereyim. A M, C, D M, G ve F. Bu üç şarkıda da bu akorların hepsini kullanacağız. Zaten akor gidiş sırasını da ekranda göstereceğim. Öncelikle Dostum Dostum'la başlamak istiyorum. Bin cefalar etsen almam üstüme oy oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum oy oy. Varıp ya ellere meyil verirsen oy oy. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 gelsene canım. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 gelsene canım. İkinci türkümüz Hey On Beşli. Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler geliyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi on yediye. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Üçüncü türkümüz Dam Üstüne Çul Serer. Dam üstüne çul serer, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Bilmem yar kimi sever, ay elim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de Bilmem yar kimi sever, ay elim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Onun bir sevdiği var, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Günde on çeşit giyer, ay elim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Günde on çeşit giyer, ay elim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Ee, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.